Bulaşık ve çamaşır makinesi deterjanları neden organik olmalı? Bulaşık ve çamaşırlarımız ne şekilde temizlenmeli? Bulaşık deterjanları ve benzeri ürünlerin üretiminde Türkiye'deki gelişmeler nelerdir? Organik temizlik ürünlerinin önemini kimya mühendisi İlhan Ünal anlatacak az sonra.
Evet, iyi ki varsın tüm hızıyla devam ediyor. Kimya mühendisi İlhan Ünal. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Siz daha önce de bayağı ödüllere imza attınız aslında.
Evet, <laughs> evet, evet.
Yurt dışında da. Bu konuda önce bununla başlayalım bence. Bu konudan biraz bahseder misiniz?
Biz son 3-4 yılımızı özellikle insanların sağlığı bizim için çok önemli politikasına yola çıkarak hareket ettik. Şimdi üzerinde en son çalıştığımız içinde kimyasal ve petrol türevi barınmayan bir ilke imza attık.
Organik ürünler.
Evet, organik ürünler. Biliyorsunuz hani arzu ederseniz deterjanların, deterjan içeriklerini, deterjan yapılarını, ondan sonra insanlar üzerindeki riskleri, tehlikeleri ve yaptığımız işlerden işte kısaca bahsedelim isterseniz.
Kesinlikle. Tabii.
Deterjan dedilince aklımıza şey geliyor, hani temizlik maddesi geliyor. Halbuki bunların gelmemesi gerekiyor. Deterjan içerisinde petrol ve kimyasal içeriğiyle elde edilen işte sıvı, toz, tablet şeklindeki maddelere biz deterjan diyoruz.
Evet. Peki nasıl karar verdiniz? Ben bunu çok merak ettim mesela. Yani organik temizlik ürünlerini.
Ben bu yapıları inceleyelim, işte, anlatalım işte nasıl karar verdiğimizi de anlatalım inşallah.
Evet, tabii.
Deterjan yapıları 5 gruba ayırıyoruz. Anyonik aktif maddeler, nanyonik aktif maddeler, katyonik aktif maddeler, bir de asitler ve alkollerden oluşuyor. Bugün piyasamızda en çok bulunan anyonik aktif maddeler. Bugün sıvı deterjanlar diyelim, çamaşır deterjanları diyelim, sıvı sabunlar diyelim, şampuanlar diyelim. Bunların içeriği anyonik aktif madde. Hatta marketlere gidildiği zaman işte %5-15 küçük, büyük anyonik aktif madde, işte esans, koruyucu gibi ufak bir amblemle karşı karşıya geliriz. Deterjanları arkasını, arka etiketleri incelediğimiz zaman.
Evet.
Bunların sıvı deterjanların yapısında işte lapsalar, işte sodyum lauryl sülfatlar, işte KD'ler gibi tamamen petrol türevinde elde edilen bunlar kimyasallar. Bunlar ciddi manada kullanmaya başlamamızla beraber ciddi manada kalıntı oluşturmakta yıkadıktan sonra ve bunların bulaşıklarını kullanmamızla beraber biz bunu vücudumuza almaya başlıyoruz.
Öbür taraftan non-iyonik aktif maddeler diye tabir ettiklerimiz non-iyonikler, NP10 dediklerimiz piyasada. Onlar da işte yağ çözün etken maddeleri. Bunlar tamamen kanserojen. Yani bunlar işte ülkemizde, Amerika'da, işte ne bileyim Avrupa'da bunların hani kansere yol açtığı, toksinler oluşturduğu, irritasyonlar oluşturduğu bilimsel açıdan bunlar kanıtlanmış şekilde.
Aslında İlhan Bey, mesela o esnada bile böyle rahatsızlık duyuyoruz o kokudan, keskin kokudan.
Evet, onlar tamamen hani size bahsetmiştiğim gibi bu kimyasalların insanlar üzerindeki cildimize, işte nefesimize, akciğerimize, bağırsak kanserlerimize varana kadar
Kesinlikle. Bir de biz hanımlar o deterjanları bol kullanınca daha temiz olacağını falan düşünüyoruz ya. <laughs>
kesinlikle bizim öyle bir mantığımız var. Hani bu şeyde teknoloji ilerledikçe mesela evlerde işte ekonomik makineler çıkmaya başladı. Ekonomik makineler çıkmaya başlayınca ters orantı insan sağlığını daha da risk altına alındı. Neden diyeceksiniz? Çünkü kısa süredeki programlar içindeki suyun tamamen deterjanları temizlenmediği ve kalıntı bıraktığı ve bu kalıntıyla beraber biz hani kullanmaya başladıktan sonra vücudumuza almaya başlıyoruz bir şey kimyasalı.
Şey mi, işimiz azaldı ama ömrümüz kısaldı.
Kesinlikle öyle. Öte taraftan biz hani 5 madde saymıştık.
Evet.
Bir katyonik aktif maddeler diye bahsediyoruz. Katyonik aktif maddeler bunlar da hani hanımların özellikle olmazsa olmazı işte yumuşatıcıların mis gibi kokularını zannediyorlar.
Evet.
Halbuki kesinlikle bunlar inanın %100 petrol türevinden elde ediyor.
Deviriyoruz onları makinelere. Evet.
Bunlar kullanmaya başlamamızla beraber ince film tabakası oluşturuyor elbisemizde. Ve bu film tabakaları insan vücut ısısıyla beraber reaksiyon sağlıyor. Gün boyu biz kimyasal soluyoruz bu yumuşatıcılarla beraber. Öbür taraftan asitlere geçelim. Asitler bizim vazgeçmemiz çamaşır suları, işte yapısı hipoklorik asit, tuzluları hidroklorik asit, nitrik asit, kireç çözücülerimiz o da nitrik asit gibi asitlere maruz kalıyoruz bunlarla beraber.
Evet.
Şimdi hanımların özellikle çamaşır suyu çok yüksek miktarda kullanılmaması gerektiğini burada söylememiz gerekiyor.
Aksine de çok kullanılıyor.
Kullanıldığı zaman gerçekten hani akciğerimizi bir tahribat ediyoruz biz.
Şunu İlhan Bey ben fark ettim. 5 sene önce çamaşır suyu kullanılan bir evde rahatsız olmuyordum. Ama şu anda çamaşır suyu hani böyle ağır kokusu geldiği zaman böyle ciğerlerimin şiştiğini, rahatsız olduğumu, öksürmeye başladığımı hissediyorum. Gitgide de bu çoğalacak değil mi?
Bu vücudumuza ağır metaller aldıkça ileriki zaman içerisinde bunlar etkisi görülmeye başlayacak. Hani hastalıklarımız ortaya çıkmaya başlayacak. Ki şunu söyleyeyim, bugün Covid-19'la beraber hani Covid-19'a bakıldığı zaman Covid-19'un hani yakalananların %99'u yani bağışıklık sistemlerin güçsüz olan hastalara özellikle çok kısa bir sürede etki olduğu görüldü.
Evet.
Bunun da sebebi nedir? Bağışıklık sistemini biz deterjanlarla yok ediyoruz. Kimyasal deterjanlarla yok ediyoruz. Onun önlemine geçmemiz gerekiyor. Onun önüne geçmemiz gerekiyor. Bugün çamaşır sularındaki bizim oranımız binde 3 oranda kullanılmaları. Binde 3 orandaki kullanılan bir çamaşır dezenfektan sağlama şeyine sahip. Yani bugün bir şişe çamaşır suyu banyonuza, mutfağınıza dökmenizin hiçbir anlamı yok yani. Kendinizi zehirlemekten başka bir şey yapmıyorsunuz. Biz bütün bunları gördük. İşte bugün kanser vakaları almış başını gitmiş. Bütün ne bileyim cilt hastalıkları, bugün efendime söyleyeyim iritasyona yakalanan insanlarımız bayağı bir vaka sayıları bayağı bir artmış durumda.
Evet.
Biz bunlarla beraber bir 3 yıl, 2 yıl önce bir araştırma yaptık. Biz 12 kişilik bir ekipteyiz. Ekibin başındayım aynı zamanda. Burada profesör hocalarımıza, doçent mühendis arkadaşlarıma, ekip arkadaşıma selamlarımı gönderiyorum kendilerine. 7/24 biz bu konuda ilgili araştırmalar yaptık. Bunlarla ilgili doğabilecek sıkıntıların önüne nasıl geçebiliyoruz? Yani büyük bir argeler, büyük bir ekonomi bütçe ayırdık biz bunlarla ilgili. Ve sonunda içinde kimyasal ve petrol türevi barınmayan biz bir madde elde ettik. Yani bunun da tablet olması apayrı bir özellik. Hani tablet biraz daha hanımların özelliği.
Bulaşık makinesi için mi?
Bulaşık makinesi için bir tablet geliştirdik. Çamaşır için bir tablet geliştirdik. Bir de bir şey daha söyleyeyim sizlere. Şu anda bir önümüzdeki günlerde biz onun lansmanını yapacağız nasip olursa. Kireç çözücü tablet yaptık. Bu kireç çözücü tablet tamamen doğal. İçinde kimyasal petrol türevi yok. Biz bu kireç çözücülerin etken maddesi, şu piyasamızda gördüğümüz kimyasal kireçlerin etken maddeleri nitrik asitler. Bugün nitrik asiti demire döktüğün zaman demiri komple eritir. Düşün hani belki çaydanımız paslanmazdan oluşuyor. Hani çaydan, tabii ki paslanmazın yapısında da demirler var. Biz o demiri eritiyoruz. Erittikten sonra bir güzelce bulaşık deterjanıyla güzelce bir film oluşturuyoruz. Sonra kullanmaya başlıyoruz. Kullanmaya başladıktan sonra biz bunu başlıyoruz. Ağır metalleri vücudumuza alma. İritasyon oluşturmaya başlıyoruz.
Sonra da gelsin kanser hastalıkları, ağır hastalıklar.
Aynen öyle. Ağır hastalıklar. Biz de bunun da bir şeyini hallettik. Nasip olursa birkaç gün sonra bunu da piyasaya sürmeye başlayacağız nasip olursa.
Peki bize ne önerirsiniz? Mesela ekran başındaki seyircilere ne önerirsiniz? Nelere dikkat etmeliler bu konuda?
İnanın kimyasallardan, petrol türleri ürünlerden, kimyasallardan uzak dursunlar. Bunlar sadece deterjan olmayabiliyor. Yani gıdalardan da uzak dursunlar. Yani bugün Covid bize iyi mesajlar verdi.
Evet.
Ama halkımız şu anda gerçekten doğallığa doğru, natürele doğru dönmüş durumda.
Kesinlikle. Daha bilinçlendi bence.
Bilinçlenmiş durumda. Çünkü artık hani
Katkı çoğaldıkça bağışıklık düştü. Bu yüzden de insanlar artık daha bilinçli olmaya çalışıyor, değil mi?
kesinlikle çok haklısınız. Bilinçli olmaya başladı. Şu anda Hastalıkların başında metabolizma. Biz bunu en çok güçsüz hale yediğimiz yiyecekler ve deterjanlardan dolayı.
Evet.
Kimyasalları biz vücudumuza almamızla beraber biz zaten o işlere davetiye çıkarıyoruz.
Evet. Ben bir kere bir organik sabun almıştım, şampuan. Şampuan köpürmüyor tabii. Bize köpürecek böyle her yer fokur fokur köpürecek falan, köpürmüyor.
Evet, <laughs>
Meğer aslında katkı maddesi olan deterjanlar köpürme özelliği daha yüksekmiş.
Ya çok iyi bir konuya temas ettiniz. Şimdi şampuanların etken ham maddesi sodyum lauryl eter sülfat dediğimiz bir kimyasal. Bu inanın bu kalıntı bırakıyor. Cildimize, saçımıza. Bu kalıntı böyle hani bir sefer iki sefer yıkamayla geçmiyor. Bu doğallar, bu köpük hani çok köpüren maddelerin bizim halk algımızda çok temizlendiği mantığı var.
Temizleniyor.
Bu yanlış bir olaydır. Eğer yapısında sodyum lauryl sülfat, kokamid, betain yoksa normal doğal yollarla elde edilmişse zaten bunlar köpürmez. Köpük sadece bizim için bir algıdır yani. Bir gelenektir bunu.
Evet.
Bunu bir halkımızın bu konuda şey olması lazım. Yani bilinçli olması gerekiyor.
Peki İlhan Bey, şimdi organik olan her şey pahalı biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bu konuda peki bir planlama yaptınız mı? Düşündünüz mü? Hani biraz uygun olması lazım, herkese hitap edebilmemiz lazım diye bir düşünceniz oldu mu?
İnanın biz bu projeye başlarken milli bir proje, milli bir üretim, tamam %100 milli bir sermayeden oluşan bir şeklimiz diyelim, şemamız diyelim.
Evet.
Biz bunları yaparken zaten halkımızın, insanlarımızın sağlığını düşünerek yaptık. Biz bunu elde ederken, elde ettikten sonra inanın piyasadaki firmaların yarı fiyatına. İnsanlar bunu rahat kullansın ki, insanlar yani amacın farklıysa, amacın sağlıksa bunu maddiyette ön plana çıkarmak çok yanlış olur.
Evet.
Biz insanlarımız çok rahat kullansınlar diye, insanlarımız çok böyle herkese yayınlansınlar, insanlarımız biraz bilinçli hale gelsinler diye fiyatları yarı fiyatına yaptık ki insanlar bunu şey yapsın, bütün eve girelim gibi.
Evet, aslında mantığına bakarsanız bir şişe kimyasal işte marketten aldığımız o katkı maddesi olan deterjanları kullanmaktansa daha az kullanarak belki sizin dediğiniz gibi kullanmak daha uzun süre aslında aynı fiyata geliyor hemen hemen.
Kesinlikle. Ben size şunu söyleyeyim. Bulaşık deterjanları, tableti kullanıyoruz.
Makine biter. Hanımlar ne yapıyor? Bu tam şeyleri, bardakları üstte hemen raflara dizersiniz, güzel güzel bakıyorsun pırıl pırıl.
Evet. Evet.
Halbuki o da pırıl pırıl değil. İçerisinde onların silikonlarla, nanoiliklerle bir film oluşturmuş bir şekilde. Bir insan günde kaç sefer aynı bardakta su içer ya da değişik bardakta su içer? Düşünün.
Evet.
Her içişinde kimyasal yutuyoruz. Her içişinde. Çünkü kalıntı bırakıyor.
Evet.
Yeni teknolojiyle beraber bu kalıntı daha da çoğalmış hale geldi.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
En yakın zamanda yine misafir etmek isteriz sizi.
Size de ben çok teşekkür ederim. Size de başarılı yayınlar için size teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.